Dünya Kupası'nda Avrupa Şampiyonası'nda görevliydim. Show TV temsilen sen gideceksin Acun dediler. Teşekkür ederim dedim ben. 98 Dünya Kupası, 40 gün sürüyor Dünya Kupası. O dönemde de Fransa'da işte. Her gün işte Paris'teyim. Duruma göre işte Marsilya'ya gidiyorum. Nice'e gidiyorum. Fakat tabii 40 gün insan bir 20 gün sonra falan artık Fransa üzerine üzerine gelmeye başlar. Genelde siz de çok gittiniz seyahatlere, kamplara hocam çok gitmiştir.
Tabii canım, bilmem.
Şimdi 20-25 gün geçmiş. Ben acayip bunalmışım zaten. Ve hani o dönemde de maçların yayın hakkı TRT'de. Biz ancak telefon bağlantısıyla akşamları Show Spor'a bağlantı yapıyoruz. O zaman canlı bağlantı da yok yani görüntülü olarak. Sadece telefonla ben Öztürk Pekin'e bağlanıyorum. O zaman kız arkadaşım var Zeynep. Şimdi de sonra da eşim oldu zaten. Yaş günü. Arkadaşlar dediler ki Acun gelsene. Nasıl geleyim dedim. Zeynep'e doğum günü sürprizi yapacağız. Evet sürpriz sensin abi. Ya ben nasıl geleyim dedim.
Güzelmiş ama.
Ben Fransa'dayım dedim. Bizim Esat aldı telefonu. Oğlum dedi sen nasıl bir bağlantı yapıyorsun? Her gün bağlantı yapıyorum dedim. Nasıl yapıyorsun bağlantıyı dedi. Dedim cep telefonunu yapıyorum. Tamam gel buradan bağlan dedi. Yazıyor mu kardeşim dedi. Cep telefonu Acun şu anda Fransa'da diye. Arasınlar dedi günübirlik gel. Sen İstanbul'dan bağlanırsın dedi. Benim de gözüm dönmüş demek ki hani çok da seviyorum Zeynep'i. Atlayayım bir sürpriz yapayım dedim. Atladım uçağa günübirlik geldim. Bendeki şansa bakar mısın abi? Kritik maç Brezilya çeyrek finalde o gün. Maç olaylı geçiyor falan böyle acayip bir futbol oynanıyor. Beni aradılar bağlantıdan bir saat önce. Acun sana bağlanacağız diye. Ben evdekileri susturdum işte. Evde partideyim. <laughs> Tamam abi hazırım dedim. Hemen dediler Şanzelize'ye in. Evet. Brezilyalı taraftarlar bul. Bize onların arasından yayın yap. Tabii abi saygılar dedim ben şimdi kapadım. Abi nasıl ineyim? Kadıköy Moda'dayım. Yani ne Şanzelize'si? Nereden bulacağım Brezilyalı taraftar? Bizim çocuklar aynen böyle sen merak etme. Biz Brezil Brezil diye bağırırız dediler. Dedim ki o zaman yani bir de çok iddialı bir muhabir de değilim yani. Ekibin önemli bir muhabiriyim ama hani kalkıp da çok büyük bir forsum da yok. Çocuklar dedim bakın kovarlar beni. Yanarım dedim. Sakın dedim çaktırmayın. Abi sen güven, rahat ol. Sen bağlantıya başla, hareketi yap biz başlayalım. Tamam dedim. Bağlantı başladı. Karşımda da hayır anlattıktan sonra çok daha güzel olacak.
Bir dakika, şimdi başlayalım o zaman. Ha.
Karşımda da Türkiye'nin en ciddi spikeri var Öztürk Pekin. Öztürk abi sağ olsun bağlantı başladı. Ben bu hareketi yaptım. Hesapta şey başlayacak tezahürat. Bizimkilerin yaptığı tezahüratı aynen söylüyorum. Lay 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 lay. Allah'ım yarabbim. Gülden Karaböceğin Sürünüyorum şarkısını sonuna Brezilya bağlıyorlar.
Brezilya'da moda olmuş.
Şimdi beynimden vurulmuşa döndüm. Bir yandan şimdi elimle böyle yapıyorum. Bir yandan da ya o konsantrasyon düşün. Mantıklı bir şekilde konuşarak elimle de beni bitirdiniz yapıyorum böyle.
Ha.
Bizimkiler bu hareketten ne anlıyor abi?
Yani
Sesimiz az çıkıyor. Acun'a yardımcı olamadık. Şu evi inletelim de çocuk yüz akıyla şaşırdı. Abi ev inlemeye başladı. Lay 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 diye. Baktım bitiyor, kariyerim bitiyor. Koridora daldım, kaçmaya başladım abi. Peşimden 10 kişi bağırıyor lay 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 diye. En son iki cümle banyoya attım kendimi. Kapıyı kapadım, diz çöktüm. İki cümle söyledim ama hayatımdan 10 sene gitti. Şimdi yani istersen o talihsiz bağlantıyı seyredelim.
ama bu bağlantının kariyere ne aslında katkısı olacağını hiç düşünemezdim.
Yani düşünemedim evet. Şu anda çok katkısı oldu.
<laughs> İzleyelim.
Kupa 98'de günün gelişen olaylarından derlediğimiz haber turunu sunduk. Ya son dakika haberleri? Evet, son dakika haberleri içinde sizlerin gözü kulağı olarak Fransa'da bulunan arkadaşımız Acun Ilıcalı şimdi telefonun diğer ucunda. Acun, şu anda Türkiye'de en çok konuşulan, Türkiye'de en çok üstünde durulan konu şu anda Brezilya'nın çeyrek finale yükselmiş olması. Şu anda Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Evet.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var.
Samba yapıyorlar herhalde.
Duyamadım Öztürk abi.
Samba yapıyorlar herhalde diyorum.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumdalar fakat oldukça taşkınlar bu akşam. Ve bizi de gerçekten zor duruma düşürüyorlar.
Öztürk abi duyamıyor. Yalnız Öztürk abi ama.
Öztürk abi dinliyor yalnız. Konsantre olmuş. Samba dinliyor.